Burası. Davetimi geri çevirmediğin için teşekkür ederim.
Glikema, senin davetini hangi kadın hayır diyebilir ki? Ne oldu? İyi görünmüyorsun.
Başıma bir ağrı saplandı.
İstersen çıkalım, temiz hava al.
Şimdi benim başıma ağrı saplandı mı o sabaha kadar bırakmaz. Başka bir vakit gelsek olur mu?
Maalesef, nasıl istersen.
Seni eve kadar bırakmak isterdim ama işte.
Oy, lüzum yok, zaten iyi değilsin.
Bu güzel geceyi de berbat ettiğim için özür dilerim.
Geceler bitmedi ya, başka zaman buluşuruz.
Gel.
Çekil önümden. Leon, gördüklerim kafi, konuşmak istemiyorum. Çekil önümden.
Hilal, dinler misin beni?
Bırakır mısın kolumu? Konuşmak istemiyorum diyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun küçük hanım, yürü.
Konuşmak istemiyorum dedim. Ben gördüm zaten her şeyi. Bırak. Bırakır mısın kolumu? Leon bırak, istemiyorum konuşmak. Bırak dedim, istemiyorum konuşmak. Ben gördüm gördüm Leon. Bak kolum acıyor, bırak dedim. Konuşmak istemiyorum, bırak beni. Ben gördüm her şeyi. Leon bırak. Tamam bırak.
Daha evvel konuşma fırsatım olsaydı anlatacaktım.
Sen daha üzerine giydiğin üniformayı açıklamadın, şimdi de bu. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Dinler misin beni? Anlatacağım. Dinle beni.
Dinlemek istemiyorum. Anlatma. Ben gördüm zaten.
Ben bir vatan hainiyim.
Bu sokaktaki evlerin tamamına girip sıkacaksınız. Aradığımız adam uzun boylu, kumral, sakalsız, bıyıklı.
Burası temiz kumandanım. Tamam, bir de şöyle bakayım. Burası temiz kumandanım.
Atina'daki vaziyet de en az burası kadar buhranlı. Savaş herkesi perişan etmiş durumda. Bütün halk huzursuz, çatlak sesler yükseliyor. Yunanistan'daki Bolşevik harekette bundan istifade ederek ordu içinde faaliyete başladı. Ben de ordudaki görevime dönüp onlara katıldım.
Bolşevik mi? Hani şu...
Evet.
Ne yapıyorsunuz tam manasıyla?
Askerleri savaşa karşı örgütlüyoruz. Yani silah bırakmaya ya da orduda karşı faaliyet yapmaya çağırıyoruz.
Bunun az evvelki hanımefendiyle alakasını kuramadım.
Gölge düşmesin o güzel yüzüne hemen. O hanımefendi postaneye yeni gelen memur. Ya bizim mektupların olduğu odaya girebilmek için ona ihtiyacımız var. Mektupların içine savaşın gerçek yüzünü anlatan bildiriler koyup yolluyoruz. Ya hepsinden aynı neticeyi alamasak da birilerine muhakkak tesir ediyor. Yani bazıları bir hiç uğruna başkasının vatanını işgal ettiğini idrak ediyor.
Bu savaşı siz dışarıdan, biz içeriden el birliğiyle bitireceğiz Hilal.
Vazifen devam edeceğine göre az evvelki hanımefendiyle münasebetin giderek artacak o vakit. Hı?
Büyük vazifelerin büyük bedelleri olur.
Leon.
Latife ettim, dur. Ben vazifemi çoktan tamamladım bak. Postanenin anahtarı.
Çaldın mı?
Say sen neden geldin? Biz buluşacaktık sabah.
Hiç. Öylesine geldim ben, kalkayım artık.
Gitme.
Çok geç oldu.
Hilal. Bir an her şeyi unutsak. Savaş yokmuş gibi. İzmir'de bir gece evimizden çıkmışız, sinemaya gelmişiz gibi filmi seyretsek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.